Küçüktüm. Babamın ellerinin sıcaklığı, denizin bitmez tükenmez ezgisi ve şu doyulmaz manzaranın büsbütün etkisiyle tanıştım burayla. Babam ne kadar hüzünlense, öfkelense şu hayata, hep tutardı ellerimden, gelirdik buraya. Ki babam her zaman hüzünlüydü. Gülümserdi ama mutsuzluk saçılırdı ondan. Banklara oturmayı sevmezdi. Kıyıya yakın taşlara otururduk. O elindeki çayı yudumlarken ben elimdeki elma şekerinin pembeliğinde denizlere açılırdım. Trafik kazasında babamı kaybettiğim ana takılıp kalırım hep. O andan bu zamana her şey değişti. Zaman değişti, insanlar değişti, hayat değişti. Ama kadim dostum, bu manzarada değişmeyen tek şey sensin. Senin varlığın. Şu masmavi denize bak. Güneşin sıcaklığında kaynıyor sanki. Bakarken içini ısıtır. Dokununca irkitir soğuğunu. Hele şu kayıklara ne demeli? Bulutlar üzerinde süzülüveriyorlar sanki. O denli sessizce, vakur. Şu martılarla çocukluktan tanışırız. Eğlencenin ve simit parçalarının tutkuları var kanat çırpışlarında. Ah, ah, insanlar esir düşüyor şu uçsuz bucaksız maviliğe. Sen ne dersin buna? Sahi, yıllardır yazıyorsun şu kağıtlara durmadan. Memleketin en kötü cezaevinde dilini kestiler de yine de söndüremediler içindeki şu aşkı, şiiri. Bir şiire sesini verdin. Sessizliğin en zenginlerindensin. Rüzgarda ne de azametli duruyorsun. Gidelim mi Memo?
Ne diyorsun dostum? Şu anlattıklarım bir kağıda resmedilebilir mi? Şu bizim şairi de sıkıştırıver bir yerlere. Alınıyor sonra.